Selamünaleyküm. Hak insani Yardım Derneği olarak Afrika Çat Sahra Bölgesi'ndeyiz. Su kuyusu açılışlarımız devam ediyor. Bugün Türkiye su kuyusu açılışı yapacağız. Rabbim öncelikle bu su kuyusuna bağışta tüm Türk kardeşlerimizin evlerini bereketli kılsın. Nasıl ki buradaki kardeşlerimizin sıkıntılarını giderdi. Hem bu dünyada hem de ahirette tüm sıkıntılarını gidersin. Amin. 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 Rabbana Amin. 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 Amin.

تجعلنا دنيا الدنيا أكبرنا حمينا، ولا نبلغنا علمنا ولا نستجد علينا بسنم الله لا يرحمه رحمه. sene boyunca adak akika ve şükür kurbanlarınızı kesiyor. Videosunu size WhatsApp üzerinden gönderiyoruz.